Tüm bayrakları görelim şimdi. Tüm bayraklar büyük bir coşkuyla. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz bugün. Anadolu Efesli maç boyunca göstermeye var mısın desteğini? Burası Sinan Erdem, burası İstanbul. Benim yerim burası.
Turkish Airlines Euroleague'in yedinci haftasında Anadolu Efes Zalgiris Kaunas karşılaşmasındayız. Bugün yirmi dokuz Ekim biliyorsunuz. Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü kutluyoruz. İnanılmaz bir atmosfer var şu an Sinan Erdem'de. Detayları sizlerle paylaşıyoruz. Cumhuriyet Bayramı'nı burada kutlamak sana nasıl hissettirdi?
Ya zaten biletler çıkar çıkmaz hemen aldım yirmi dokuz Ekim dolayısıyla. Yani Efes'in de bize sağladığı bu güzel ortam vasıtasıyla çok teşekkür ediyoruz.
Bugün hakkında neler söylemek istersin? Nasıl bir hissiyat içindesin?
Uzun zamandır gelmediğimiz için gerçekten çok heyecanlıyız. Bayağıdır maçlara gelemiyorduk. Normalde hep her hafta gelirdik. O yüzden çok mutluyuz ve heyecanlıyız.
Peki yirmi dokuz Ekim coşkusunu burada yaşamak sana nasıl hissettirdi?
Tam denk gelmesi çok güzel oldu arkadaşlarımla beraber. Hem Cumhuriyeti kutlayıp hem de Anadolu Efes'i desteklemeye geldik.
Kalabalık geldiniz galiba. Kaç kişisiniz?
Beş kişi geldik.
Bu muhteşem günü muhteşem bir galibiyetle tamamladık. doksan dört altmışlık skorla sahamızdan ayrıldık. Bugün buraya gelerek takımımıza destek olan, Atatürk portresi için fotoğraf çektiren ve Cumhuriyet Bayramı yirmi dokuz Ekim kutlamaları için bizlere eşlik eden tüm taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta beş Kasım Cuma akşamı sahamızda Zenit'i ağırlayacağız. Sizlerle haftaya Sinan Erdem'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.